Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Max Payne 3'e nasıl Türkçe yama yapılır arkadaşlar, bunu göstereceğim. Hemen sizi bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada kapışma ligimiz başladı. O videoyu da i butonundan bulabilirsiniz. İlk iki video arkadaşlar i butonunda bulunuyor. Ve arkadaşımın kanalına Muhammed Furkan Yıldırım'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen sizi bekletmeden videoya geçelim. Gördüğünüz gibi buradan Max Payne 3 buraya sitenin linkini zaten açıklamada var. Buradan 46 MB'lık bir dosya. Buradan oyunun örnek görüntülerini bulabilirsiniz arkadaşlar. İndire basıyoruz. Buradan çarpıya basıyoruz. Ardından arkadaşlar sizi bir yere gönderiyor. Gördüğünüz gibi buradan ne yapmanız gerektiğini gösteriyor size arkadaşlar. Ardından yönlendiriliyorsunuz deyip sizi gönderiyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sizi buraya atıyor. Buradan devam olarak devam ete basıyoruz arkadaşlar. Ardından tekrar devam ete basıp buradan engelleye basıyoruz arkadaşlar. Ardından sizi bir yere atıyor. Engelleye bastıktan sonra sizi bir MS onayından sonra buradan tekrar engelleye basıyoruz. Ardından nereye kuralım diye soruyor. İstediğiniz bir yere kaydete basıyorsunuz arkadaşlar. SMS doğrulama falan bunları hiçbirini yapmıyorsunuz. Dediğimi yapıyorsunuz sadece arkadaşlar. 15 saniyede falan hemen iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar zamanınızı çalmayalım. İnsin gelelim. Evet arkadaşlar, indirdikten sonra buradan ileriye basıyoruz. Buradan oyunla ilgili bilgileri veriyor. Buradan tekrar ileriye basıyoruz. Gördüğünüz gibi önünüze böyle bir şey geliyor. Buradan <clears throat> farenize bastığınız zaman buradan okuyabilirsiniz bilgileri. Buradan üstüne geldiğiniz zaman duruyor tabii ki. Kalan saniye 19 saniye. Yani burada hiçbir şey basmıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bekliyoruz. Gördüğünüz gibi 12 saniye kaldı. 11, 10 gidiyor arkadaşlar. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu videoyu da istek üzerine çekiyorum. Videonun başında da görmüşsünüzdür zaten. Kayıt defterine bu bilgiyle ilgili bir şey bulunamadı diyor. Büyük ihtimalle sizde bulunan klasörler 0 diyor. Max Payne 3 ile ilgili bir şey bulunamadı diyor. Şimdi arıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya bastığınız zaman, üstüne bastığınız zaman arıyor. Yani Max Payne'i arıyor yani arkadaşlar. Normalde oyun var arkadaşlar. Yani oyun kurulu. Gördüğünüz gibi arama sürüyor hala. Hızlı bir şekilde bakıyor şu anda.
Buradan iplere basalım arkadaşlar ama aynen buradan bulduğu klasörü seç. Yani siz mesela otomatik arama otomatik olarak bulur değil de buradan manuel araya kısmına basın arkadaşlar. Ardından buradan bu bilgisayar kısmından oyunu nereye kurduysanız, mesela ben oyunu buraya koydum. Kurdum. Games Max Payne 3. Burası işte. Deri diyoruz ardından. Nereye kur, oyunun nerede olduğunu kursun diyor. Zaten az önce seçtik biz. Games Max Payne şu şekilde tamam basıyoruz ve kur diyoruz arkadaşlar. Türkçe ama yükleniyor diyor. Ve arkadaşlar bu işlem bittikten sonra Türkçe oyunu başlat. Yani buradan eğer oyunu açmak istiyorsanız bu çeviri noktalarını yeniliyor. Buradan oyunu açmak istiyorsanız buna basıyorsunuz. Kurun notlarını gösterdiğinizde az önce çıkan şey geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.